İyi günler değerli izleyiciler. Ekonomi gündemine hoş geldiniz. Bendeniz Zafer Özcivan. Şimdi bugün yurt dışı alışverişlerinde alınan önlemler hakkında kısaca zamanımız el verdiği müddetçe bilgi paylaşımı yapmaya çalışacağım. Şimdi Ticaret Bakanlığı özellikle son yıllarda e, yurt dışı kaynaklı internet sitelerinde e, satış yapan firmalar için bir düzenlemeye gitti. Neden gitti? Bunların sebeplerini sırayla e, açıklamaya çalışacak olursak, öncelikle neden böyle bir adım atıldı? Tüketici güvenliği ve hak aramak, yani e, ürünün iadesi, bozuk gelen e, malın veya ne bileyim başka nedenlerle e, değişimi gereken ürünlerin kolaylaşması, tüketici haklarını korunması anlamında. İkincisi kayıt dışıyla mücadele. E, şöyle ki e, Türkiye doğrudan satış yapan platformuna kadar çoğu zaman vergi mükellefi olmadan faaliyetlerini sürdürüyorlar. Yani yurt dışından bize mal satıyorlar ama ülkemize bir kuruş vergi vermiyorlar. Dolayısıyla e, atılan bu adım son derece önemli. Özellikle e, kayıt dışıyla mücadele dönemine girdiğimiz için e, bu geç kalınmış da olsa son derece önemli bir adım, adım ve e, kutlamak gerekir. Şimdi e, üçüncüsü de yerli e-ticaret firmaları korunması ve e, haksız rekabetin önüne geçilmesi e, anlamında alınmış bir önlem. Faaliyet, ülkemizde faaliyet gösteren ticaret şirketleri K D V ve diğer vergileri öderken yurttaşların yurt dışından, yani yurt dışından satış yapan fiyat çoğu, çoğu zaman bundan muaftı. E, dediğim gibi en çok e, vergi gelirine ihtiyacımız olduğu dönemde e, bu kuralın gelmesi e, ülkemiz için faydalı olacaktır. E, fiyat avantajı veya başka bir şeyler olabilir ama önemli olan ülkemizin kalkınması ve e, gelirlerimizin çoğalması anlamında. Şimdi düzenlemenin getirdiği değişiklikleri göz atacak olursak kısaca, satıcı sorumluluğu artacak. Türkiye'de temsilci bulunan yabancı platformlar siparişten iade sürecine kadar daha şeffaf ve hesap verilebilir hale gelecek. E, ikincisi tüketici şikayetleri hızla çözülecek, çözülecek. Artık tüketiciler yurt dışındaki e, platformlarla e-posta trafiği yerine Türkiye'deki temsilcisiyle doğrudan iletişime geçilebilecek. Yani ülkede bir e, temsilci bulundurması halinde muhatabımız ülkemizin içinde olacak anlamındadır. E, en önemli fonksiyonlarından bir tanesi de vergi gelirlerinin artış sağlanması. Yapılan satışlardan doğan K D V ve diğer vergilerin daha etkin toplanması ülkemiz için sağlanmış olacak. Bir başka de, e, E, istihdam ve ekonomi yetki, Türkiye'de temsilcilik açılması, ofis kurulması ve çalışan istihdam edilmesi gibi ekonomik katkıları olacak demektir. Ama bunun bir de zorlukları var. Şöyle kısaca onları da bahsedeyim. E, elbette düzenleme bir adımında bazı zorluklar olacak. En küçük çaplı yaptırım platformlar Türkiye'de temsil bulunduğu getirdiği maliyeti karşılamayabilir ve Türkiye pazarına çekilebilir. İkinci olarak kargo bedelleri ve ürün fiyatlarına zam gelmesi ihtimali yüksektir. Ee, ülkemizde biliyorsunuz enflasyondan dolayı her şeyin fiyatlarını enflasyondan etkili. Kargo da bunlardan bir tanesi. Uygulamanın ayrıntıları netleşene kadar hem tüketiciler hem de satıcılar için bir geçiş dönemi karmaşası yaşanabilir. Yani bu döneme alışmak e, şeklinde, ama bunu biz kolay atlatırız. Çok önemli etken değil. Ancak genel tabloya bakıldığında uzun vadede tüketici güvenliği, devletin vergi gelirlerinin artması, yerli firmaların rekabet gücü açısından kazançlı bir sonuç doğuracağı, istihdam yaratacağı da kesindir. E, dolayısıyla özetlemek gerekirse e, yeni bir denge arayışına girdik ve son derece faydalı, devlet gelirlerinin artması açısından son derece önemli bir adımdır. E, ben bu alınan kararı alkışlıyorum. Bir başka ekonomi gündemi görüşmek üzere. Hoşça kalın.